Dünya tanıyor Suphi Usta'yı, biz daha yeni tanışıyoruz. Kolay gelsin ustacığım benim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Estağfurullah.
Suphi Ustam, lütfen, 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 lütfen.
Yo, estağfurullah. Peki, estağfurullah.
Ya lütfen, Sup, Suphi abi, Suphi Ustam, Suphi dayı, Suphi dedem, Suphi, Supicim.
Lütfen bir öpeyim yana. Ya tamam, öpeyim, öpeyim sen.
Ya bir...
Ya <laughs> peki.
Nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Çok özür dileriz, geç geldik ustam be.
Hoş geldiniz, memnun oldum.
Dünya tanıyor seni, biz daha çok memnun olduk. Bu kadar geç gel, eşekliğime ver.
Ben de. Yok, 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 yok.
Öyle, öyle, öyle.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Dünyanın, dünyanın en önemli gümüş anlamındaki telkari ustasısınız değil mi?
Memnun oldum. Şimdi eh öyle sayılır.
İşte en ustalar zaten bunu söylemezler asla.
Öyle. Evet. Doğrusun.
En, en iyisi benim demez ama buyur.
Ya ben daha usta değilim. Ben daha elli seneden beri bu işteyim. Ben daha usta olmamışım. Çünkü bu sonsuz bir şey. Ben e, Ankara'daki İhracatçılar Geliştirme Merkezi bunu bir araştırma yapmışlar. Milattan üç bin yıl önce Mezopotamya bölgesinde telkari üretiliyordu. Günümüzde iki bin, beş bin yıllık el sanatı. Ha diyeceksin ki ya beş bin yıl önce petrol yok, şu bu yok, teknik yok, teknoloji yok.
Şu L P G tüpünden gelen alev yok.
He, yok. Şimdi ama insanoğlu ne zaman ateşi buldu? Ateşte, ateşte kaynatıyorlardı. Şimdi tüple kaynatıyoruz. Daha önce benzinle veya gaz yağıyla ama son zamanlarda tüple kaynatıyoruz. Bundan sonra daha önce o tarihlerde tabii padişahlara, krallara, krallara yaparlardı bu el sanatı. Büyük parçalar. Çok zor ama çözdüm ben bunu. Ve ben buraya gelmenin sebebi yarın öbür gün öleceğim.
Ustam ya Allah gecinden versin.
Vur. Yarın, yarın öbür gün <laughs> bak <laughs> şimdi şöyle bir şey, öleceğim.
Böyle lambırt diye söylenmez ki bu. Suphi ustam benim. Ya sapasağlam adamsın.
Ama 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 ama, ama bak <laughs> ama bak sağ ol.
Sapasağlam. Hayır, hayır. Ağzından yel alsın. Ağzından yel alsın. Konuşma bu konuyu lütfen.
E, ne yapalım? Öleceğim eninde sonunda. İnsanoğlu ölecek.
Ya hepimiz öleceğiz de Allah gecinden versin.
He. Şimdi çocuklara söylüyorum, çabuk öğrenin.
Allah sıralı ölüm nasip etsin.
Çabuk öğrenin, siz de öğretin. Bu gittikçe yayılsın.
Ee, siz Süryani vatandaşımızsınız değil mi?
He. Süryaniyim, çırakları Müslüman.
Peki e, bu anlamda gümüş telkari anlamında en ustalar Süryani vatandaşlarımızdan mı çıkarlar?
Doğrusu. Evet. Yüzde yüz.
Onlar mı heves etmişler zamanında? Onlar mı öğrenmişler?
Evet. Biz bundan elli sene önce bu gördüğünüz, bunlar küpe. Çok eski bir model, bir model. elli altmış senelik bir modeldir bunlar. Bunları üretip kendi ürettiğimiz malları Anadolu'da kendimiz pazarlardık. Altın olsun, gümüş olsun. Ve
Kaç yıllık evlisiniz ustam?
Of.
otuz iki.
Dur amma düşündüm be ustam ya.
He ya, otuz iki.
Fırça gelecek, dur geçeyim şöyle bir.
otuz iki oldu.
Bir müsaade et bana.
Evet, geç baba.
Sıkı ustam pardon.
Tamam baba.
Bir geçeyim.
Ha, geç.
Siz kaç yıllık evlisiniz efendim?
Biz otuz iki yıllık evliyiz.
Size söylüyorum, üç salise içerisinde cevap veriyorsunuz.
Evet.
Eşiniz beyefendiye soruyorum, bir yarım saat düşünüyor.
Normaldir.
E nasıl yani yıllar
Yaşlı.
Yaşlılığa alamettir.
yaşlılığa
<laughs> Yaşlılığa alamettir. Suphi Bey yaşlandı artık.
annem kavgada söylenmez mi?
<laughs>
Kabul eder mi bir erkek yaşlandığını?
Erkek kabul eder, bayanlar kabul etmez ama erkekler kabul ederler.
Ama böyle palas pandıras rambalanakta insanın yüzüne bir tanecik eşine yaşlandın sen artık hatırlayamıyorsun bile
Evet.
E, yaşlanmış hatırlaması lazım yani.
denmez ki.
Ben nasıl cevap verdim hemen otuz iki yıl diye?
otuz iki.
Siz de yardım ediyor musunuz efendim eşinize?
Ben de yardım ediyorum. Beraber zaten ikimiz beraber İstanbul'u bırakıp bu iş için Mardin'e geri dönüş yaptık.
Zor mu oldu?
Biraz zor oldu.
Siz ustayla nasıl tanıştınız?
Biz ustayla görücü usulüyle evlendik.
Görücü usulü. Hiç görmeden birbirinizi.
Evet, on dört yaşında, evet. Hiç gör-, gördük, istediler, kısmet oldu. Babam verdi dedi, gittik.
Niye istiyorlar efendim? Pek mi beğenmiş siz usta?
Pek beğendi herhalde usta beni.
Soralım kendisine. Ustacığım, hanımefendiyi nerede gördünüz de pek bir beğenmişsiniz?
Ha, gö- e, görücü usulü ablam vardı. Dedi ki burada bir kız var. Hem dedesi vefat etmişti o ara. Dedi ki bir ba- baş sağlığına gideriz. Bir de kızı görürsün. Kısmet oldu. Gittim gördük kızı. İstedim, babası da
Görür görmez o dakika aşık mı oldunuz?
e, hemen hemen.
Kanınız mı kaynadı?
Öyle. E, tabii kanı kaynamasaydı istemezdim ki çeker gider.
Şu tüpün ucundaki aleve mi döndü kalbiniz?
Daha fazla.
Daha da fazla.
<laughs> Vay ya.
Kor gibi yandı.
Şey gibi, e, oksijen gibi. <laughs> Oksijen kaynağı gibi.
Diye yandınız.
Evet, nasıl öyle.
Peki siz beğenmiş miydiniz ustayı görür görmez?
Ben bilmedim beni istediğini. Sonradan daha sonra babam, babam verdikten sonra söyledi.
Tabii taziyeye gelmiş. Sen de ne adamsın be ustam be. Taziyeye gidiyorsun, evin kızına bakıyorsun alıcı gözle be ustam be.
İşte şimdi şöyle bir şey.
Olmamış bak. O ilk tanışma olmamış.
He,
Şükür.
Kaç çocuk var?
Üç tane.
Allah bağışlasın.
Bir oğlum, iki kızım var. Bir kızım evli Amerika'da, üç tane torunum var. Gabi diye görüştüğünüz oğlumdur.
Vallahi
Bir tane de kızım Melisa, beraber çalışıyoruz işte.
bütün aile.
Bütün aile aynı işe devam.
Gabi evlenmeye niyeti yok mu onun?
Yok, otuzuna kadar daha bekar yaşayacağım diyor.
Beter olsun.
Ne olsun?
Nasıl olsa bulaşığını yıkayan, yemeğini yapan biri var.
Hepimiz söylüyoruz. Ütüsünü yapan var, yatağını toplayan var, yemeğini yapan var. E, ne yapacağım diyor, boş ver.
Gabi utanmıyor musun sen?
<laughs>
Annen bu yaşında babanın nazını çekecek, bir de senin yemeğini yapacak,
bir de bir de biliyor
Ya.
bulaşığını yıkayacak.
musun e, dedeler ya bir torun istiyoruz. Hiç olmazsa torunla zaman geçiririz.
Vakit geçer.
O baba babalarıyla zaman geçiremedik ama torunlarıyla zaman geçiririz. Yaşlandık artık, işimiz gücümüz göremiyor.
Amerika'daki torunları göremiyorsunuz tabii.
O mümkün değil. Çok zor.
Peki dünyanın en iyi ustalarından birinin eşi olmak nasıl bir şey?
Teşekkürler. Gurur verici.
Prens Charles'la tanışmış galiba eşiniz.
Evet, tanıştık.
Tabii ona sergi açtım.
Ona sergi açtık.
Bak şimdi şöyle bir şey, onu e, mevzuyu açtın sordun da.
Çünkü şeyden e, ben söylemesem usta hayatta ağzını açıp beni dünya şöyle tanıyor böyle tanıyor demez.
Ha baba. Ee, şimdi
En önemli ustalar da asla ustalıklarını kabul etmez. Gerçek usta oldukları için kendilerini hala çıraktan sayarlar.
öyledir ya, mutavazidir e, sanatkarlar. Yani böyle yalanı dolanı, yani çok mutavazi. Yani atmıyor, ben böyleyim ben böyleyim demez. Bak şimdi burada fotoğraf fotoğrafı var. Kendisine sergi açtım.
Prens Charles'a.
Sergi açtım. Demin size nasıl anlattım beş bin yıllık el sanatıdır diye. Tercümana söyledi, dedi ki ustaya söyle bunu. Bu işi genişletsin. Ben de cevaben şöyle söyledim kendisine. Her köyde bir kurs, her köyde bir atölye ve burada beş yüz kişi, bin kişi çalış, çalışsın ve
İngiltere'de mi?
Yok, Mardin.
yo yo burada burada Mardin'de dedi ki ustaya söyle Mardin'de bu işi genişletsin.
Camilla ile beraber mi gelmişti?
Yok, yalnız.
Yok, yalnız gelmişti. Hatta ona e, güzel bir hediye de hazırlamıştı.
Camilla'ya değil mi?
Yok, e, ona da e, bizim elli altmış senelik bir e, bronş var.
Prens Charles'a.
Kelebeği hazırladım. E, vilayet dedi ki biz her şeyi hazırlamışız, senin vermene e, gerekmez. Tamam dedim. Bir de e, bayraklık, e, masa üzerindeki bayrak hazırlamıştım gümüşten.
Yani Prens Charles'a hazırladığınız broş duruyor mu
Türk bayrağı.
Hazırladım.
şu an?
Duruyor, var. Vitrinde var.
Bayrak da duruyor.
Güzel.
Bayrak da duruyor. Onu da görebilirsiniz.
Sen e, benim e, Mezopotamya prensi olduğumu bilmiyorsun tabii ustacığım. Madem gönlünden kopmuş, sen onu bir prense vermek için ahdetmişsin, işte kısmet ayağına
Tabii kısmet.
Evet.
gelmiş.
Evet.
İngiltere prensi alamamış ama Mezopotamya prensi
Şoray'a vereceğiz.
Evet.
bunu alacak. Ha, beğenmediysen Babil prensi var bak hemen karşında.
Evet. Şimdi
Tipi direkt bak Babil bahçelerinden çıkmış.
şöyle bir şey.
Güneşte yanmış.
Ee, vilayet hazırlamıştı o hediyeleri.
Yok vilayetten istemiyoruz
Dedi ki seni...
Yok, biz
biz ya
Yok yok.
Şoray'a veririz.
ustacığım ya.
Bak prensimize veriyoruz biz burada.
Ee, öyle tabii veririz ee, onu.
Yok yok aman bizde
Hanım da doğum yapmış.
Yok yok.
Bak ne güzel.
Doğum yaptı. Doğum hediyesi. Bak ne tesadüfe bak.
Biz doğum hediyesi vereceğiz. Size vermeyeceğiz.
Bir de üzerinde de şöyle.
yok yok hakikaten gerek yok. Ben lafın gelişi söyledim.
Yok yok olmaz. Şimdi bir de üzerinde Mardin yazıyor bütün ürünlerde.
Hayır hayır, ben Prens Charles'a hazırladığınız broşu alamam.
Alacaksınız.
Alamam alamam.
Alacaksınız ne?
Ee, şurada mıydı?
Geçen hafta da biz Çırağan
Alacaksınız.
<laughs>
Evet.
Sarayı'ndaydık.
Yok alamam canım. Ne, neredeydi usta?
Dünya... <laughs> Kalk usta.
He?
<laughs> Gel.
Alamam, kabul edemem ben bunu.
Yok olmaz, hemen vereyim.
Şu ileride miydi?
Hemen vereyim, hemen.
Dur ben vereyim.
Bu nasıl yapılıyor ustacığım?
Ha.
Gümüşü ham alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şimdi ham, ham gümüş bu. Şöyle bir döküyor, döküyoruz çubuk halinde. Şu inceliğe kadar indiriyoruz makinelerimiz.
Bunu sen mi bu hale getiriyorsun ustacığım?
Tabii bu makinelerimiz var.
Burada şimdi göreceksin.
Tel haline getiriyorsunuz gümüşü.
Tabii tabii. Tabii böyle gelir, şu şekilde biter bizde.
Sonra
Bak bu hem kolyedir hem de e, göğüs iğnesidir. Ve ürünlerin üzerinde Mardin yazıyor. Ortada. Hem gümüşün ayarı hem de Mardin'i. Şöyle bir şey.
Bir ceket isterim kolu dar olan, bir çubuğun ustacığım, e, ben çok memnun oldum sizle tanıştığıma.
Ben de, ben de memnun oldum. Ayağınıza sağlık.
Yaşayan en önemli esnaf...
Lütfet, lütfedip geldiniz.
Ya biz kimiz de lütfedeceğiz ustacığım, laf mı?
Bizi e, e, bizi gurur, gururlandırdınız.
Sen bizi gururlandırıyorsun bütün dünyada.
Teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Geç geldiğimiz için de özür dileriz. Çünkü dünyanın en iyi gümüş telkari ustalarından biriyle tanışmak her zaman öyle şansımız olmuyor.
<laughs> Evet. İnşallah, inşallah gün gelir ki bu Paris'te herhangi bir yerde bunu bir mağazasını açarız. Yazarız üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Mardin'in el sanatı, gümüş telkari el sanatı. Paris'in herhangi bir caddesinde. Önce yazılır.
Şanzelize'yi açarız be ustam ben.
<laughs> İnşallah.
Şimdi taştan yazarız. Bak bu taştan yazarız.
Taştan yazarız.
Türkiye Cumhuriyeti Mardin Telkari El Sanatları mağazası, sergisi, festivali.
Ben bunu, bunu bir konuşacağım. Ee, Fatma, Paris Belediye Başkanı'nı bağlar mısın bana? Fatma,
Ne var ki gider söyleriz, kabul etsin etmesin.
Paris Belediye Başkanı'nı bağla. Biz o işi bir kotarmaya çalışalım ustacığım. Kolay gelsin. Mardin turumuz devam ediyor. Paris Belediye Başkanı diyor. Bir bağlarsan.
Şu kalbimde neler var, neler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.